Merhabalar, hoş geldiniz. Takımımız hakkında son zamanlardaki gelişmelerle ilgili bir basın açıklaması yapmak istedim. Hem sezon başlangıcı nasıl oldu, nasıl gidiyoruz, neler yapıyoruz, bu yılki maddi durumumuz, bütçemiz, gidişatımız, geleceğimiz hakkındaki planlamalar, kamuoyunu aydınlatmak istedim. Sezona Temmuz ayının sonuna doğru yaptığımız transferlerle Ağustos'un başı gibi başladık antrenmanlarımızla. Hemen hemen tahmin ettiğim, yani almak istediğimiz oyuncuların büyük bir çoğunluğuyla anlaştık. Akabinde antrenmanlar başladı. Federasyon Kupası'na gittik. Orada bir alışma evresi falan. Daha sonra sezona başlayacağımız hafta geldiğinde takımımızın en çok takımımızda beklenti altında olduğumuz oyuncularımızdan Mustafa Erdoğan ligin başlamasına bir hafta kala ayrılmak istediğini söyledi ailevi sebeplerden ötürü. Tabii gitmek isteyen yani bir oyuncuyu zorla tutamazsınız. Yani kontratı var. İstemeseydik salmazdık. Fakat neticede oyuncu mutsuz olarak burada devam edecekti ve bunun bize de kendisine de bir getirisi olmayacaktı. Onun için kendisini serbest bıraktık. Tabii her takım transferini yapmıştı ve oyuncu piyasasında bir darlık olduğu için o bölgeyi bir oyuncuyla devam etmek zorunda kaldık başlangıçta. Bu bize bir handikap yarattı. Sonrasında sene başında almış olduğumuz Amerikalı oyuncularımızdan da istediğimiz performansı elde edemedik maalesef. 4 maç denedik, sabrettik. Bir gelişme olur mu diye bekledik. Fakat maalesef takımdaki yerli oyuncularımızla bir kimya uyuşmazlığı oluştu. Ve kendileriyle anlaşarak sözleşmelerini sonlandırdık. Ve geçtiğimiz haftada yeni 2 tane Amerikalı oyuncumuzu getirdik Akhisar'a. Hatta Cuma günü geldiler Amerika'dan. Cumartesi günü bir şut idmanından sonra pazar günü ilk maça çıktık. Ve yorgunlukları, takıma adaptasyonları falan bunlar hep süre alacağı için kısıtlı sürede sahada yer aldılar. İstediğimiz performansı görmek için daha henüz birkaç haftaya ihtiyacımız var onlardan. Ama uyumları son derece hızlı ilerliyor. Onlar burada olmaktan çok memnun. Biz de ilk antrenmanlarda, işte bu hafta gördüğümüz antrenmanlarda falan onların performansından çok memnunuz. Tüm Akhisar'ın malumu olduğu üzere lige maalesef kötü bir başlangıç yaptık biz bu yıl.
6 maçta maalesef galibiyetimiz henüz yok. Tabii halkımız alışkın, seyircimiz alışkın. Biz hiç bu alt seviyelerde yer almadık yıllardır. En kötü playoff zorladık. İşte geçtiğimiz yılın ilk yarısını lider bitirmiştik. Ve doğal olarak bu bir hayal kırıklığı yaratıyor seyircimizde. Biz de bunun farkındayız. Biz de son derece bundan dolayı üzgünüz. Ama arkadaşlarımızın, oyuncu arkadaşlarımızın, staff'ın enerjisinin, ortaya koyduğu mücadelenin inanın eskisinden hiç aşağı kalır bir tarafı yok. Ve son derece azimli bir şekilde bu geçirdiğimiz kötü günlerden çıkmak için mücadele ediyoruz. Maalesef özellikle geçen haftaki maçta maçın sonundaki art niyetli olduklarına inanmıyorum. Hakemlerin yapmış olduğu, üst üste vermiş olduğu 3-4 tane karar bizim aldığımız maçı kaybetmemizde önemli bir sebep oldu ama yani buna sığınmıyorum. Olabilir. Günlük hakemler kötü karar vermiştir. Biz bu düştüğümüz kötü durumdan yine biz çıkacağız. O yönden seyircimiz bize desteğini eksik etmesin. Geçtiğimiz hafta içerisinde federasyon da seyirci kısıtlamalarını kaldırdı. Artık isteyen herkes kapasitemiz oranında maçlarımıza gelebilir. Eskisi gibi, eskiden olduğu gibi biz Akhisar seyircisinin desteğine ihtiyacımız var. Buradan biz emek veriyoruz fakat onlar da gelip bize bir omuz verirlerse, seyirciler tribünleri doldurursa, Akhisar'ı yine çıkılması en zor deplasman haline getirirlerse çok memnun olurum. Onlardan isteğim bu. Ayrıca özellikle sosyal medyada asılsız değişik söylentiler dolaşmaya başladı. Troll olduklarını zannediyorum onların. Yine de ben kamuoyu bilsin diye. Çünkü bu 3. yılımız bizim basketbol takımını idare ettiğimiz. Daha önceki yıllarda söylemiştim bütçelerimizi, harcadığımız paraları, bu paraların nereden geldiğini. Bu yıl da onunla alakalı bir açıklama yapayım. Bu yıl her şey dahil bizim giderimiz 2 milyon TL civarında olacak. Bunun yaklaşık 700-800 bin TL civarında iddiadan, Spor Toto'dan bir gelir elde ediyoruz. Federasyondan bir 300 bin lira, 250-300 bin lirası tam netleşmedi. Oradan bir gelir elde edeceğiz. Onun haricinde Sponsorlarımız var. Alatoğlu gibi. Ufak tefek sponsorlarımız var. Onun haricinde Alatoğlu bizim sırt sponsorumuz. Şehrimizdeki diğer esnaflarımızdan işte Karabacak Zeytin var. Efendime söyleyeyim Erya Zeytin var. Dutlulu İnşaat var. MV Grup var. Şehir Gazinosu var. Mert Kap var. Atatur var. Bunlar gibi sponsorlarımızdan da yaklaşık 450-500 bin TL gibi bir gelir elde ediyoruz. Belediyemiz de amatör sporlara destek payı olarak tıpkı diğer şehrimizdeki hizmet eden amatör spor kulüpleri gibi bize de maddi destekte bulunuyor. Bunun da yıllık 500 bin 600 bin arasında bir tutara tekamül ediyor. Onun haricinde belediyemizden aldığımız nakdi bir desteğimiz yok. Ve ayrıca deplasman giderlerimizi de ticaret borsası karşılıyor, otel masraflarımızı. Bu şekilde bizim maddi yapımız. Elimizden geldiğince şeffaf olarak bunu 2 yıldır açıklıyoruz. 3. yılda da senelik bütçe şeyimiz bu. Bu 2 milyon TL ligimizde 16 takım var. Bütçe sıralamasında son 3, son 4 takımdan biriyiz biz. İşte Manisa Büyükşehir Belediye gibi, işte Konyaspor gibi, Sigortamnet gibi, Mersin Büyükşehir Belediye gibi işte 8-10 milyon TL bandında kurulmuş takımlar var. Biz onların yanında çeyreği kalıyoruz. Ha bunu bir şikayet anlamında söylemiyorum. Sadece bilinmesi, yani insanların bu gerçeği bilmeleri için söylüyorum. İşte 6 milyon, 7 milyon harcadığımızı söylüyorlar. Yabancılara milyonlar verdiğimizi söylüyorlar. İsteyen gelebilir, gösterebilirim her şeyi şeffaf bir şekilde. Biz yabancılara yıllık işte 30 bin, 40 bin dolar civarında kişi başı para veriyoruz. Diğer takımlarda 100 bin dolar, 80 bin dolar, 120 bin dolar bir oyuncuya para veren takımlar var. Gücü ölçeğinde onlar verebilir. Bizim o kadar gücümüz yok. Biz bu maddi koşullarda elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam ediyoruz. Ve en kısa sürede de bu içinde bulunduğumuz ve alışık olmadığımız durumdan çıkacağımıza tüm Akhisar halkının inanmasını ve bize destek vermesini istiyorum. Sizin sormak istediğiniz soru varsa onları cevaplayabilirim.
Ben sadece şunu sormak istiyorum. Yani Akhisar Belediyesi sadece sizi desteklemiyor değil mi yani bu konuda?
Hayır, hayır. Yani işte Akhisar Gücü'nü de destekliyor, Karabulut'u da destekliyor, Kayalıoğlu'nu da destekliyor, Beyoba'yı da Yıldırım Spor'u da destekliyor. İşte voleybol, Akhisar Belediye voleybol takımı var, onu da destekliyor. Yani amatör spor yapan, sadece amatör spor değil, bir de şey de var. İşte bu masterlar, işte veteranlar, ya onlar da geliyor, onlar da işte otobüs desteği veriyor belediye, forma desteği veriyor, top desteği veriyor vesaire. Örnekleri çoğaltabiliriz.
Yani belediye sadece sizi desteklemiyor.
Hayır, sadece bizi desteklemiyor belediye. Bunu da bir belediye meclis üyesi olarak aynı zamanda gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Onların da kayıtları var. İsteyen herkese belediyemiz şeffaf bir şekilde onların açıklamasını da yapar.
Evet hocam, teknik heyet son raporunu vermiştir size, incelemişsinizdir. Şu anda önümüzdeki süreçte kadro yeterliliği, kadro derinliği sizce nasıl?
Açıkçası bir tane daha takviye yapmayı düşünüyoruz 5 numara bölgesine. Ama acele etmiyoruz. Yani çünkü acele edersek hata yaparız. Şu anda da takımımız son derece pozitif, olumlu bir durumda ilerliyor. Geçen hafta büyük bir hayal kırıklığı yaşadık maçtan sonra ama en kısa sürede hemen pazartesi günü arkadaşlar toparladılar, idmanlarını yaptılar. Şu anda da yoldalar, Konya'ya gidiyorlar. Ben de kısmet olursa yarın sabah yola çıkacağım. Yarın her ne kadar şampiyonluğun bir numaralı adayı gibi gösterilse de Konya deplasmanında biz kazanmak için gidiyoruz. Ve inşallah da oradan ilk galibiyetimizi alıp döneceğiz.
İlk galibiyetini alacağız demiştiniz. Şimdi bu da ligde takımları incelediğimizde <clears throat> ilçe bazında en düşük takım biziz galiba, değil mi? Bu daha önce incelemişsinizdir ligi.
Gemlik, evet Gemlik var ilçe olarak. Biz varız. Bornova var ama o da tabii İzmir.
Biz Gemlik veya Bornova dediğinizde onların mesela organize sanayi dediğinizde çok gelişmiş bir ilçe bazında bakabiliriz.
Bir büyük takım. Doğru. Doğru. Şöyle Gemlik'in şöyle de bir avantajı var.
Ama
Tofaş'la beraber hareket ediyorlar. Ve Tofaş'ın gelecekte büyük ümitler beslediği genç oyuncuları orada değerlendiriyorlar. Yani orada mesela Ege Demir diye, Ege Peksarı diye birkaç tane oyuncuları var, genç çocuklar. Bugün genç oyuncu statüsünde ama yarın öbür gün belki Euroleague'de oynayacaklar, milli takımda oynayacak bu çocuklar. Öyle potansiyelli, başarılı çocuklar var. Güzel bir iş yapıyor onlar da. Ama demek istediğim şey işte Tofaş gibi Türkiye'de basketbolun ekol markalarından birisi onlara destek oluyor. İşte Bursa Spor Bursa Final Spor'a değerlendirmediği oyuncuları çifte lisansla orada değerlendiriyor. İşte büyükşehir belediyeleri var.
Bunların içerisinde tabii biz bir ilçe takımı olarak bir mücadele ediyoruz. 15 yıldır bu ligdeyiz. Bu ligin en uzun süreli takımıyız. Ve Akhisar'daki bu geleneği sürdürmek için de elimizden gelen her şeyi iyi niyetle yapmaya çalışıyoruz. Sağ olsun başkanımız, Besim Başkanımız ilk günden beri yanımızda. Her türlü elinden gelen her türlü desteği bize sağlıyor. Biz de hep beraber bu bayrağı ileriye taşımak istiyoruz. Ha şu da var. Biz bu işe çıktığımızda yani bizim bir 3 kişilik, 5 kişilik bir ekibimiz var. Bu şekilde devam ediyoruz. Kimse bize lazım değil mottosuyla çıkmadık. Gönül veren, bu işle ilgilenmek isteyen, ben de taşın altına elimi koyayım demek isteyen herkese de kapımız açık. Yani ben de yönetime girmek istiyorum, size destek olmak istiyorum diyen birileri varsa buyursunlar gelsinler. Tanışık olmamız olmamamız önemli değil. Benim telefon numaram da herkes bilir. Sosyal medya hesaplarım açıktır. Yani bana ulaşmayan başkasına ulaşabilir. Neticede biz kamu görevi de yapıyoruz bir taraftan. Ulaşılabilir insanlarız. Daha önceden bir tanışık olmuş olmamış hiç önemli değil. Ben basketbola gönül verdim ve bu memlekete basketbol takımına fayda sağlamak istiyorum diyen herkes buyursun gelsin, başımızın üstünde yeri var. Bunu da bir kere daha söylüyorum. Yani biz bu makamları işgal etmeye, buralardan rant elde etmeye, bir popüler bir çıkar sağlamak peşinde değiliz. Bir sevdamız var, ilgimiz var ve bunun için bu memlekete fayda sağlamak için bu görevlerdeyiz. Ölene kadar da burada durmak gibi bir niyetimiz yok. Yani ben de açıkçası birisi gelse de keşke ya başkan ben senden daha ileriye taşıyacağım bunu. Şu imkanlarım var geliyorum dedi. Buyursun gelsin hemen. Hemen yani destek olurum ona. Bu işe girdiğimden beri ben hafta sonları çocuklarımla doğru dürüst görüşmüyorum. Ailemi ihmal ediyorum. Bir işim var, onu ihmal ediyorum. Pişman mıyım? Asla. Severek yapıyorum. Benim de bu bir hayalimdi. İşte onu gerçekleştiriyorum. Ama durum bu. İnşallah en kısa sürede bu içinde bulunduğumuz ortamdan çıkıp Akhisar'ı layık olduğu yere tekrar getireceğiz.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.